Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda matic, polygon ve holo Coin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet arkadaşlar, Matic'le başlayalım analizimize. Analizlerimiz dolu dizgin devam ediyor. Mutlaka takip etmenize fayda var. Ee, yani güzel yaptığımız analizler, e, güzel dönüşler aldığımız analizler var. E, ve e, nerede stop olacağınız, nerede hedefe gideceğiyle ilgili detaylı bir şekilde analizlerimizi paylaşıyoruz. Takip etmeniz sizin yararınıza olacaktır. Öncelikle Matic'le başlayalım. Matic malumunuz birçok kripto para yorumcuları tarafından bu yılın en iyi projesi olarak değerlendiriliyor. Özellikle Ethereum ana ağına bağlanan blok zincir ağları için ölçeklenme sorunlarında çözümler sunuyor. Matic'le ilgili şöyle bir gelişme oldu. Matic'in biliyorsunuz Avail adlı bir projeden bahsediliyordu. Bu projenin özellikle açıklanması topluluk tarafından yapılan tanımlamada şu ifadelere yer veriliyor. Avail, bağımsız zincirler, yan zincirler ve zincir dışı ölçeklendirme çözümleri için hedeflenen genel amaçlı ölçeklenebilir veri kullanabilirliği odaklı blok zinciri projesidir. Basın açıklamasına göre projenin temel hedefleri işlem verilerinin kullanabilirliğini garanti ederek kendi doğrulayıcı setlerini oluşturmaya veya yönetmeye gerek kalmadan doğrulayıcı güvenliğini ön yüklemek için rastgele yürütme ortamlarına sahip bağımsız zincirler veya yan zincirler sunmaktır. Polygon'un şu an için bu Avail projesi test aşamasında, bunu ileriki zamanlarda açıklayacaklar. Tabii ki bu proje önemli bir proje. Bu projenin açıklanması ile ilgili Matic tarafında ciddi e, fiyat hareketleri olabilir. E, bağımsız geliştiriciler tarafından tasarlanan bir merkeziyetsiz finans DeFi platformu olan e, Pinkle Finance bundan sonraki bundan sonra Polygon'u destekleyeceğini açıkladı. Daha önce sadece Ethereum blok zincir ağında görev yapabilen Pickle Finance son geliştirmenin ardından Matic transferlerini de destekleyeceğini açıkladı arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir bilgi. Özellikle Mark Cuban'ın yatırımları sonrası yatırımcılar tarafından benimsenen Matic son boğa koşusunda önemli, biliyorsunuz ciddi manada bir marj yaptı. Ciddi manada son boğa koşusunun yıldızları arasındaydı. Ee, ama tabii ki şu an için e, insanlar e, Bitcoin'in çok düşmesinden dolayı insanların birçok birçoğu Bitcoin'e yöneldi. Ama tekrar bir boğa piyasası başlaması halinde bunu unutmayalım arkadaşlar. En hızlı çıkacak altcoin'ler arasında mutlaka Matic olacaktır. Bunu bu şekilde önce bir bilgilendirme yapmak istedim. Onun için Matic Polygon'un bu yıl ve bir herhangi bir boğa koşusu, boğa rallisi başladığı zaman Matic'in çok çok iyi fiyatlara geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu açıklamayı yaptıktan sonra bu projeleri takip etmemize fayda var.
Şöyle baktığımızda Matic'le bakın e, hemen şu hareketli ortalamayı kapatıp daha sonra buradan detaylı bir şekilde anlatım yapacağım. Bakın burada ciddi bir rally başladı arkadaşlar. Ne zaman? sıfır sıfır on dört altmış seviyesi, yani Aralık ayından itibaren bu şekilde bir rally başladı ve şu an için bu rally üzerinde hareketlerine devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki e, kırılımlar oldu. Yani şu şekilde bakın şu bölgeden aldığımız zaman bir yükselen trendi. Bakın şu bölgelerde bir kırımlar oldu ama şu an için alt destekte tutunmaya çalışıyor Matic Polygon. Peki bundan sonra neler olabilir? Öncelikle arkadaşlar buradaki fiyat hareketlerinin altına düşmemesi gerekiyor. Yani zaten bir doların altlarını gördü ve bir dolarlar iyi seviyeler arkadaşlar. Yani alım için gayet uygun seviyelerde Matic için. Şöyle baktığımız zaman Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman tabii ki sıfır yetmiş dört seviyelerini daha önce görmüştü. Şöyle baktığımız zaman bakın şu an için bizim için bir on altı on yedi seviyeleri Matic Polygon için direnç seviyesindeydi ve şu an için bunun üzerindeyiz. Tabii ki önemli olan buradan gelen, şu bölgeden gelen alçalan trendi kırmamız arkadaşlar. Kırdıktan sonra Matic Polygon'da tekrar bir yükselen trend devam edecek. Şu an için bir düzeltme de gördüğünüz gibi. Peki bu düzeltme ne kadardır sürüyor? Şöyle bakalım arkadaşlar. Yaklaşık kırk iki gündür bir düzeltme evresinde. Nereden başladı? Düşüşe yüzde elli birlik bir düşüş sergiledi. Nereye kadar görmüştü? iki altmış seviyelerinden şu an için bir on dokuz seviyelerine kadar, yani hatta pardon düzeltiyorum iki kırk dört seviyelerinden yani yüzde ellilik bir düşüş sağladı şu an için ve daha aşağı, hatta e, burası değil, e, hemen düzeltelim, şu şekilde alalım. E, net rakam olursa daha iyi. Şu bölgeye kadar geldi arkadaşlar. Veya şurayı alırsak ilk düzeltmedeki yüzde yetmiş ikilik bir düşüş, şu anda da yüzde altmış beşlik bir düşüş yapmış ve toparlamış durumda. Şu an için an itibariyle merke-, e, zirveden yüzde elli sekizlik bir e, aşağıdayız. Ve bundan sonraki süreçte arkadaşlar Matic Polygon'un artık en azından bu bölgenin altına çok fazla ineceğini düşünmüyorum. Tabii ki destek direnç noktaları var. Şöyle baktığımız zaman destek noktasını gördüğünüz gibi şu bölge önemli bir destek noktası arkadaşlar. Daha önce bu bölge zirve olarak bakın bu bölgede bir zirve hareketi yaptı. Daha sonra düştükten sonra bakın buranın altında bir kapanış yapmadı. Yani sıfır doksan dördün altında bir kapanış yapmadı. Şurada da baktığımız zaman sıfır doksan dört bölgesi çok iyi destek olarak çalıştı. Yani demek oluyor ki Matic Polygon sıfır doksan dört seviyelerine gelirse bu güzel bir alım seviyesidir. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Şu an için buradan gelen alçalan trend nerede kırılıyor? Yaklaşık arkadaşlar bir otuz dört seviyelerinde. Eğer bir otuz dört seviyesini kırıp bu bölge üzerinde kapanışlar yapar ise arkadaşlar yavaş yavaş Matic Polygon'da şu şekilde bir çanak hareketi devam edecektir. Nereye kadar? iki altmış dört seviyelerine kadar. Daha önce gördüğü tarihi zirvesine kadar arkadaşlar. Peki ondan sonra bu bölgede muhtemelen çanak hareketini yaptıktan sonra Matic Polygon bu bölgeyi ilk anda geçemeyecektir. Tekrar buradan Onaya gelecek, retest edecek. Aynı bölgeyi arkadaşlar retest ettikten sonra tekrar burada bir fincan kulp yapacak. Belki buradan tekrar dönecek arkadaşlar. Ama bu yaklaşık ne kadar sürebilir? Hemen ona bakalım. Bakın buradan tahmini yükseldiği bu bölge, yani şu bölgelere kadar, yani bu otuz yedi gün, otuz sekiz gün, kırk gün daha devam edebilir arkadaşlar bu seviye, yani iki altmış dört seviyelerinde. Daha sonra eğer ki bu seviye kırılır ise matic polygon için arkadaşlar yaklaşık dört yirmi dört otuz seviyeleri hedef olarak takip edilebilir. Çok çok önemli. Mutlaka matic polygon portföylerinizde olması gereken bir coin. Hemen buradan hareketli ortalamaları açalım. Hareketli ortalamalar bizi destekliyor mu? Hemen bakın şunları kaldıralım arkadaşlar. Daha net görmeniz için şuradaki destek noktasında kaldıralım. Benzer renk yaptığımız için bazen seçilmeyebilir. Bakın uzunca bir süredir şuradaki iki yüz günlük hareketli ortalama arkadaşlar. Mavi olan da yirmi günlük hareketli ortalama. Uzunca bir süredir bakın bu bölgede yirmi günlük hareketli ortalama, iki yüz günlük hareketli ortalama yukarıya doğru kestikten sonra bir daha sadece şurada onay için, yani bir onaya geliyor, bir dokunuyor ama pozisyon devam ediyor arkadaşlar hareketli ortalamaya kadar. Daha sonra bu bölgede yine dokunuyor. Yine pozisyon devam ediyor. Ve devam ettikten sonra nerede artık arkadaşlar sat konucu? Bakın bu bölgede artık sat veriyor ve pozisyon kapanıyor arkadaşlar. Tabii ki sat verdikten sonra uzunca bir süre sat devam edebilir. Ama hem Matic'in kendi düzeltmesi hem Bitcoin tarafındaki düzeltmeden etkilendiği için bu süreç daha çabuk dönebilir. Şöyle baktığımız zaman bakın mavi hareketli ortalama, kırmızı hareketli ortalama dönme moduna geçmiş. Mavi hareketli ortalamada yavaş yavaş bu şekilde gelecektir arkadaşlar. Burayı kırdıktan sonra muhtemelen bu bölgelerde bu kesişim olacaktır. Kesişim olduktan sonra ciddi manada yükseliş hareketi başlayacaktır arkadaşlar matic için. Hemen bakalım aşağıda R S I tarafına baktığımız zaman R S I'nin şu an için kırk sekiz bölgesini atmaya çalışıyor. Eğer kırk sekiz bölgesi üzerine atarsa hareketler hızlanacaktır. Hemen buradan bakalım arkadaşlar, M A C D'ye bakalım. M A C D'deki durum nedir? Hemen ona da baktığımız zaman gördüğünüz gibi bakalım arkadaşlar ne durumdayız. Bakın bu da yavaş yavaş kesişim yapma durumuna gelmiş durumda. Onun için matic için önümüzdeki günler gayet güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ee, takip etmenizde fayda var. Matic için şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Buradaki trendleri mutlaka takip etmeniz gerekir. Holo'ya bakalım arkadaşlar. Malumunuz Holo, Holo'yu insanlar sıfır sıfır yirmi dokuz otuz seviyelerinden aldı. Bu bölgelerden aldı. Ama tabii ki daha önceki analizlerimizde düşüşler, çıkışlar oldu ama hiçbir zaman şuradaki hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar iki üç gün kapanış yapamadı arkadaşlar. Bakın ne, e, uzunca bir süredir ilk defa e, kırmızı hareketli ortalama mavi hareketli ortalama kesişmeye başladı arkadaşlar. Bu demek oluyor ki sat pozisyonu devam mı edecek, devam etmeyecek mi, ona bakmamız lazım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şuradan gelen bir alçalan trendimiz var. Bakın şu alçalan trendi aldığımız zaman Şöyle arkadaşlar bakın şu şekilde aldığımız zaman gayet güzel. Bakın bu bölgedeki alçalan trendi aldıktan sonra şu bölgede de gördüğünüz gibi önemli bir destek noktamız var. Bakın bu bölgenin altına zaten düşmedi. sıfır sıfır kırk iki bölgesi. Daha sonra da şurada da bir destek noktamız var. Bakın şu an bu destek noktamız direnç olarak karşımıza çıkıyor. Tam neresi arkadaşlar? sıfır sıfır altmış yedi bölgesi. Hemen şu renkleri değiştirelim. Renkler aynı benzer renk olduğu için karışıyor. Bakın şuradaki rengi de değiştirelim. Bakın sıfır sıfır altmış yedi elli. Yani şu demek şu arkadaşlar, bakın bir analizi bir coin'i alırken neden aldığınızı bilmeniz gerekiyor. Bakın holo, yani bu zirveyi yaptıktan sonra insanlar sürekli, tabii ki bizler de analiz yaptık ama hiçbir zaman tabii ki düşen bir trenddeyken holonun veya düşen bir enstrümanın sadece tepkisini alabilirsiniz. Siz bir düz düşe, tekrar bir yükselecek bir hareketini alamazsınız. Çünkü bir düzeltme evresinde, yani hareketli ortalamalar bir araya gelmek zorunda. Bir bakın arkadaşlar hareketli ortalamalara. Yani şuradaki hareketli ortalama ayrıldıktan sonra bakın bu burada, bu burada. Bunlar mutlaka bir araya gelecektir. Ve bakın burada artık bir araya gelmiş durumda. Yani yavaş yavaş holonun artık dönüş sinyalini yavaş yavaş verme zamanı gelmiş. R S I tarafına baktığınız zaman bakın bu bölgeden sürekli R S I elli kırk sekiz bandının altında gezmiş. Hatta haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte daha net göreceksiniz. Bakın haftalık grafikte yavaş yavaş bu bölgeden dönme evresi var arkadaşlar. Yani bu bölgenin altına inerse tabii ki sıkıntı ama bu bölgenin yavaş yavaş üstüne çıkma evresi var. Demek oluyor ki artık Holo'da yavaş yavaş bir dönüş evresi başlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu kesin bir şey değil yani. İnsanlar hemen ya dönecek şudur budur değil arkadaşlar. Bakın Holo'da bir yükseliş hareketinin başlaması için hemen ben size söylüyorum, mutlaka takip eden arkadaşlar için. Bollinger Bandını şuradan kapatalım. Evet, şunu açalım arkadaşlar. Bollinger Bandını da görebilirsiniz daha net bir şekilde. Bakın arkadaşlar sıfır sıfır yetmiş bölgesi üzeri şu an altmış yedi elli bir direncimiz var. Bakın rakamı unutmayın arkadaşlar. sıfır sıfır yetmiş bölgesi üzeri iki gün kapanış yapmadığı sürece Holo'da alıcı olmayın arkadaşlar. Buradan çıkabilir. yüzde on beş, yüzde yirmi tepki yapabilir. Ama siz çıkacak diye pozisyonunuzu kapatmazsanız mal elinizde kalır arkadaşlar. Onun için unutmayın. sıfır sıfır yetmiş bölgesinin üzerinde iki gün kapanış yaparsa Holo'da alıcı olun arkadaşlar. Stop seviyenizi koyun aşağıya. Beyaz trendin altına, yani neresi orası? sıfır sıfır altmış beş seviyesine stopunuzu koyun. yetmiş üzerinden alın. Aldıktan sonra pozisyonunuzu taşıyın arkadaşlar. Nereye kadar? Ondan sonra tabii ki analizini yeni yaparız. Buradaki direnç seviyeleri. Öncelik seksen sekiz. Daha sonra neresi arkadaşlar? Bakın on bir bölgesi ve daha sonra yavaş yavaş zaten yükselecektir arkadaşlar. Onun için şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Umarım bilgilendirici, yönlendirici videolar olmuştur. Ee, Bir enstrümanı almadan mutlaka ve mutlaka iyi irdeleyin. Neden aldığınızı bilin arkadaşlar. Neden aldığınızı. Çünkü bir mal alırken fiyattan kazanılır. Siz tutup buradan alırsanız şu an tam direnç noktasındayız. Bakın tam direncindeyiz arkadaşlar. Buradan alırsanız satış yeme olasılığı var mı? Var. Yukarı çıkar mı? Çıkar. Çıkabilir. Bunu zaten bilmemiz mümkün değil arkadaşlar. Daha önce de anlattık. Alıcılar ve satıcılar bunu belirler. Ve alıcılar ve satıcılar bilemediğimiz için cebinde çok iyi parası olan arkadaş bu direnci kırdırır, yukarı çıkartırır. Cebinde parası çok olan arkadaş buradan satar, aşağı indirir. Onu bilemeyiz. Ama bizim bildiğimiz bir nokta var arkadaşlar. Hareketli yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yaparsa iki gün e, o zaman alıcılı olmak lazım. Tabii ki yine stop koymak şartıyla o zaman fake bir yükseliş de olabilir. Onun için mutlaka stoplu almak lazım. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.